Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde unsequenced tür niteliği. Açıklama 1. Unsequenced tür niteliği bu türe sahip bir fonksiyonun veya işaret edilen fonksiyonun sırasız olduğunu belirtir. 2. Eğer uygulama bu niteliği destekliyorsa has C attribute koşullu dahil etme ifadesi ön işleme tokenları işleci olarak unsequenced verildiğinde 2023 11L değerini döndürmelidir. 3. Not 1. Sırasız tür niteliği böyle bir fonksiyon için güçlü özellikler belirtir. Özellikle de fonksiyon çağrıları için bazı sıralama gereksinimlerinin soyut makinenin durumunu etkilemeden gevşetebileceğini, bu sayede böyle fonksiyonlara yapılan çağrılar ortak alt ifade ortadan kaldırma, yerel ön bellekleme veya tembel değerlendirme gibi optimizasyon teknikleri için doğal adaylardır. 4. Not 2. Bir fonksiyon türünün unsequenced niteliğiyle etiketlenmesinin geçerliliği, türetilmiş bir fonksiyon işaretçisinin çeviri birimini kaçırıp kaçırmadığına bağlı olabilir. İç bağlantıya sahip bir fonksiyon için eğer hiçbir fonksiyon işaretçisi çeviri birimini kaçırmıyorsa, tüm çağrı bağlamları bilinir ve prensipte istisnai bir durum tetikleyen argümanlarla bir kütüphane fonksiyonunun çağrıldığı bir kontrol akışının var olmadığı kanıtlanabilir. Dış bağlantıya sahip bir fonksiyon için ise böyle bir kanıt mümkün olmayabilir ve bu tür bir fonksiyon kullanıldığında sağlanan argümanların hiçbir istisnai duruma yol açmadığından emin olunması gerekir. 5. Not 3. Sırasız özellik. Fonksiyonun yeniden giriş yapılabilir olduğunu veya çağrıların eş zamanlı olarak çalıştırılabileceğini zorunlu kılmaz. Bunun nedeni sırasız bir fonksiyonun bir çağrı sonlandıktan sonra gözlemlenen bir değişiklik olmadığı sürece statik depolama süresine sahip nesnelerden okuma ve yazma yapabilmesidir. 6. Örnek 1. Aşağıdaki fonksiyon bildirimindeki nitelik, fonksiyonun soyut makinenin herhangi bir değiştirilebilir durumuna bağlı olmadığını belirtir. Fonksiyona yapılan çağrılar dönüş değeri gerekli olmadan sırasız olarak gerçekleştirilebilir ve aynı argüman değeriyle yapılan iki çağrı aynı dönüş değerini verecektir. Bu nedenle verilen bir argüman değeri için böyle bir çağrı yalnızca bir kez yapılmalı ve döndürülen değer uygun olduğunda yeniden kullanılabilir. Örneğin tüm olası argüman değerleri için çağrılar program başlatıldığında yapılabilir ve tablolar halinde düzenlenebilir. 7. Örnek 2. Aşağıdaki fonksiyon bildirimindeki nitelik, fonksiyonun soyut makinenin herhangi bir değiştirilebilir durumuna bağlı olmadığını belirtir. Aynı iş parçacığı içinde fonksiyona yapılan çağrılar dönüş değeri gerekli olmadan sırasız olarak gerçekleştirilebilir ve fonksiyona yapılan iki çağrı aynı işaretçi dönüş değerini verecektir.
Bu nedenle böyle bir çağrı verilen bir iş parçacığında yalnızca bir kez yapılmalı ve döndürülen işaretçi değeri uygun olduğunda yeniden kullanılabilir. Örneğin bir çağrı iş parçacığı başlatıldığında yapılabilir ve dönüş değeri P ile obje işaretçi P toto const türünde ön belleğe alınabilir. 8. Örnek 3. Bir fonksiyonun f sırasız niteliği onu kullanan bir g fonksiyonu içinde yerel olarak belirtilebilir. Örneğin kütüphane fonksiyonu square genellikle sırasız değildir. Çünkü negatif bir argüman alanında bir alan hatası oluşur ve sonuç yuvarlama moduna bağlı olabilir. Ancak aşağıdaki fonksiyon gibi bağlamlarda kullanıcı bunun geçersiz argümanlarla çağrılmayacağını ve kayan nokta ortamının tüm çağrılar için aynı değere sahip olduğunu kanıtlayabilir. Fonksiyon distance, kayan nokta ortamını değiştirme gibi yan etkilere sahip olabilir. Bununla birlikte kayan nokta ortamı iş parçacığına özgüdür. Dolayısıyla fonksiyon dışındaki bu duruma yapılan değişiklik fonksiyon içindeki değişiklikle sıralıdır ve ayrıca gözlemlenen değer fonksiyon döndüğünde eski haline getirilir. Bu nedenle bu yan etki bir çağrıcı tarafından gözlemlenemez. Genel olarak fonksiyon distance durumsuz, etkisiz ve idempotenttir ve özellikle nitelik belirtildiği gibi tekrarlanabilir, reproducible bir fonksiyondur. Çünkü fonksiyon kayan nokta ortamının farklı bir duruma sahip olduğu bir bağlamda çağrılabilir. Distance bağımsız değildir ve dolayısıyla sırasız değildir. Bununla birlikte burada gerekliyse sırasız nitelik eklemek optimizasyon fırsatları sunabilir.